Bu kadar eski bir arabaya bu kadar yatırım. Anlamıyorum Kosif. Ben çocuk bakıcısı mıyım Kosif? Ben niye yardım ediyorum?
Büyüklerine biraz saygılı ol be. Terbiyesiz. Çalıştırıyorum. Hadi çekiyorum Enes. Beni acayip korkuttu biliyor musun? Oo, bitti. Harbi çok şaşırdım biliyor musun? Gel kardeşim gel, olaya bak olaya. Ver ayarı kardeşim. Güzel. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere arkadaşlar artık Rexx Cico'yu çekebilecek arkadaşlar. Malumunuz biliyorsunuz yolda kalıyoruz. Hatta geçtiğimiz videoda ne olmuştu hemen çok kısa hatırlatayım. Bir anda ikiye koydum. Bıktık artık be kardeşim, bıktık. Of of. Cico'nun yarışırken motoru kırıldı arkadaşlar ve otobanın kenarında kaldık. Eve çok yakın olmamıza rağmen te uzaklardan Müco'yu çağırdık. Müco geldi sağ olsun. Cico'yu çekti ve işte buraya getirdi arkadaşlar. Tabii biz orada bir tartışma yaşamıştık Emre'yle, demiştik ki ya Rexx'imiz var, Rexx'le çekelim falan filan dedik. Ama çekememiştik arkadaşlar. Neden? Çünkü bir çeki halatımız yoktu. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Benzinliklere gideceğiz Enes kardeşimle birlikte. Benzinliklerden çeki halatlarına bakacağız ve en uygun çeki halatını alıp geleceğiz. Ve Cico'yu hem otoparkın içerisinde bir deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım oluyor mu? Bir de bağlantılarını yapmaya çalışacağız. Bağlantıları yaptıktan sonra eğer Cico çalışıyorsa böyle kısa mesafeli götür getirilerde artık çekici çağırmamıza gerek kalmayacak. Müco kardeşim bu videoyu biraz sevmeyebilirsin ama biliyorsun yani uzun yerlerde zaten senleyiz ama böyle çok kısa mesafelerde sanayi götür getirilerde belki iş görür diye eminim buna sen de sevinirsin yani. Kardeşim benim. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi videoya başlayalım ama video başlamadan önce like tuşuna basmayı unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Daha fazla destek için bak Cico'yu yükleyebilmemiz için biraz desteğe ihtiyacımız var. Videoyu beğenmeyi, aşağı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Rexx'e geçelim ve doğru benzinliğe gidip halatlarımızı alıp gelip Cico'yu çekmeyi deneyelim arkadaşlar.
Heh, nihayet sıra bana geldi. Bak bak, şu haline bak. Motoru kırılmış.
Ya Allah'ını seversen Rexx ya.
Burnu düşmüş yere.
Oğlum ya oğlum seni Cico'yla alıp veremediğin ne kardeşim benim ya?
Hani efsaneydin sen Cico? Kaplamamı çalmış. Çizgiyi aynı yapmış.
Oğlum bak tamam, bu dediğin doğru olabilir. Evet Cico belki seni kıskandı. Belki o da sarı oldu etti bilmem ne ama kardeşim benim yapma. Şu anda zor durumda. Cico zor durumda ya.
Ben çocuk bakıcısı mıyım Kosif? Ben niye yardım ediyorum?
Oğlum kim yardım etsin o zaman? Şuradaki arabalardan mı yardım alalım? Şu gelen abiden mi yardım isteyelim? Ne yapalım? Habire para, habire para çıkıyor kardeşim benim ya.
Bunun yüzünden geçen gün bir çocuk bana Cico mu bu dedi. Ben Rexx'im kardeşim.
Ya oğlum çocuklar unutabilir, karıştırabilir, isimleri karıştırdı belki. Nereden biliyorsun ya? Yapma gözünü seveyim Rexx ya.
Neyse, şimdi yine ben kurtarıyorum tabii. Yine ben. Yine kahraman Rexx.
Tamam kahraman sensin. Sensin kardeşim, kahraman sensin ya.
Arkadaşlar Rexx malum gergin bu konularda biliyorsunuz yani. Ama yapacak bir şey yok. Rexx'in Cico'ya yardım etmesi gerekiyor kardeşim artık. Artık yani ayağımızı yorganına göre uzatacağız kardeşim. Böyle bir şey olmaz. Oraya 2, oraya 5, oraya 3, oraya... Yani motor yapacaksak biraz dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ah be Cico. Senin beni duyduğunu biliyorum kardeşim. Bir gün sen de konuşacaksın. Bir gün konuşacaksın ve bana şu an belki de çok sinirleniyorsun. Ama sorun değil be kardeşim.
Bu kadar eski bir arabaya bu kadar yatırım. Anlamıyorum Kosif.
Ya Rexx bırak Allah'ını seversen şu garibanla uğraşmayı bırak ya. Ulan kaç yaş büyük senden be. Ulan aranızda 20 sene var be. 20 sene var, 20 sene. Büyüklerine biraz saygılı ol be. Terbiyesiz. Küstü bak, görüyor musun? Gördün değil mi Enes? Kardeşim böyle. Biraz sesimi yükselttiği zaman kapatıyor. Koca gibi büyük ama yüreği de böyle o kadar naif ve şey ki. Ben de üzülüyorum sonra ya. Hadi gelin arkadaşlar. Şimdi Rexx'e biniyoruz ve doğru benzinliklere gideceğiz. Bakalım benzinlikten uygun çeki halatı alabilecek miyiz arkadaşlar? Bu arada kardeşim arabayı yeni yıkadım. Belki görünmüyor olabilir. Kendim yıkadım kendi ellerimle. Bak bunda bile artık şey yapıyorum. 300 TL yıkadım kapıda. Parlatıcıya para verdim. Yıkamaya para verdim. Dışarıda yıkadım. Eve geldim, evde sildim. Annem de baksana simsiyah. Jantlar da aynı. Her şey 10 numara 5 yıldız. Tabii villaya geçince bunlar için ayrı ayrı güzel detaylar olacak arkadaşlar. Oraları şu anda pek karıştırmayın. Bir geçelim, ondan sonra yapacağız. Hadi bakalım.
Sen gerçekten Cico'ya araba mı diyorsun? Ben olsam sanayiye bırakır, geri dönmezdim.
Ya saçmalama Rexx, gözünü seveyim ya. Bak zamanı gelir sen de vitesten düşersin. O zaman anlarsın Rexx. Cico travma geçirdi kardeşim.
Kaplama yapmış, jant değiştirmiş. Ruh aynı, çöp.
Ya Rexx gözünü seveyim, bir rahat bırak, bir sal bizi ya. Ya gidiyoruz be kardeşim. Gidiyoruz, bir sal bizi be. Alacağız geleceğiz ya. Amma laf ettim be. Oğlum bak yarın bir gün bu Cico konuşmaya başlar kardeşim. Bak elinden zor alırım seni ha. Söyleyeyim bak. Aynen inelim. 2 dakika hemen gidip alalım gelelim. Kardeşim nasıl Rexx? Bak tertemiz, mis gibi. Ha? Güzel duruyor mu? Kendim yaptım ya. Ya bir tek cilası yok. Cilayı da aslında yapabilirdim ama onda tarifteyim yoktu, evde alamadım. Onun dışında her şey güzel. Hadi gelin arkadaşlar şimdi benzinlikten bir çeki halatı bakalım. Nedir ne değildir. Önde Enes acayip bir şey var.
Okey, let's go. Burası ufakmış. Bak şu otobüsün var ürünleri, gel. Bakalım bakalım bakalım. Nerede? Abi bunun çeki halatı yok muydu ya? Bir tane halat var. Ah şu değil mi? Yok. Hah burada. Enes. Şimdi şöyle bir tane şey var. Bir de böyle var. Oğlum şu hangisini alacağız?
Kaliteli olan
Enes kaliteli diyorsun da kardeşim. Zaten fiyatlar arasında 15 TL var. Karabinalı çelik 418. Arasındaki fark ne oluyor?
karabinası önemli. Bu şu oradaki şey var ya, metal parça taktığın.
Ne karabina? Ha, birinde karabina yok şöyle.
Aynen.
Bir bakalım çünkü Rexx'e olmayabilir. Oğlum bu tutar mı lan bu? Sağlam mı sence karabinası? Buna karabina mı deniliyor Enes? Enes bu hayatta bilmediğin bir şey var mı kardeşim?
Yani vardır illa abi.
Karabina diyor herif ya.
Tam karabina
Benim aslında Rexx'in arkasında da var karabinalardan. Düştü ama. Ya da onu aldı biri bilmiyorum da. Bu iyi mi diyorsun yani? Yeter mi bu? Bence yeter. Şimdi şunlar bana o yüzden daha sağlam geliyor böyle şey tarzı.
ip mi? Yani.
Ama onda karabina yok. Bir de bunda şey var. Kancası var. Kanca bende iş yapmayabilir işte. Kancadan çıkma ihtimali de var.
Ya bir de şey.
Bu iyi o zaman ya. Bunu alalım şimdilik.
Ya bu da.
Zaten biz böyle çok uzun yollara kullanmayacağız. En fazla sanayiye falan götüreceğiz.
Ya tabii canım ağaç.
Bak bu çelikmiş arkadaşlar.
Bir de düz yolda.
Gayet de uygun bir fiyatı var. Bu hazır, tamam. Başka bakalım ihtiyacımız olan bir şey var mı diye şöyle bir bakıyorum. Okey o zaman bunu alalım bir ödeyelim. Çıkalım sonra. Evet arkadaşlar. Çeki halatımızı aldık. Gelin. Oğlum makineye bak, duruyor be kardeşim. Bak ışıklarını yakıyorum. Evet arkadaşlar, çelik halatımızı aldık. Şimdi evimize gidiyoruz kardeşim, otoparkımıza. Bakalım Cico'ya bağlamaya çalışacağız. Bağlayacağız. Umarım bir aksaklık çıkmaz. O karabinalar beni biraz korkuttu arkadaşlar. Umarım sağlamdır. Bir ufak deneriz zaten başta. Hemen çekmeyiz. Çünkü bunlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir anda o koparsa diğer arabaya hasar verebiliyor, zarar verebiliyor. Hatta etrafında orada bulunan insanlara da zarar verebiliyor. O yüzden risk almayacağımız bir şey olması gerekiyor. Bakalım deneyeceğiz şimdi, dur. Evet arkadaşlar, geldik otoparkımıza geri. Halatımızı aldık. Şimdi bir planlama yapacağım Enes. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi ikisini de şöyle alsam aslında daha mı güzel olur aslında. Daha rahat mı çalışabiliriz? Ama şimdi araba maraba gelir diye diyorum. Hani arkalı önlü böyle koysam. Yani Cico'yu böyle bir alayım şöyle diyorum düz. Biri de gelse sıkıntı olmaz. Rexx'i de önüne çekerim. İleri de getir. Bu arada burada bu kadar araba yoktu. Hangi ara geldiler bunlar ya? Öyle yapalım o zaman arkadaşlar. 2 dakika bir Cico'yu şöyle bir alayım boşta. Rexx'i de önüne alayım. Daha düzgün yapayım. Hepsine de daha rahat, daha net bir görüntü alalım. Arkadaşlar GT'yi bu arada şey yapacağım. Şu aradaki yola alacağım. 2 dakika hemen. Oğlum bu arada bir şey söyleyeceğim Enes. Mahmut ne dedi bana biliyor musun? Abi dedi araba dedi belki dedi güvenlik bir şeyini almıştır araba kendini dedi. Hani korumaya dedi. Bir dedi arabayı dedi çalıştırsana dedi bana. De cuma günü dedi. Ben dedim ki oğlum Furkan bile baktı dedim yani şeyler dönmüyor dedim yani. Bir deneyeyim mi? Ha akü takıl değil ya. Neyse boş ver. Denemeyelim abi, boş ver.
Hadi. Devam. Tamam bak burası daha güzel oldu. Tamam şöyle iyidir ya. Düz değil mi Deniz? Okey. Cico'yu aldık. Ben hemen REXX'i öne alıyorum. Oy, yoruldum be. Okey. Şimdi benim burada REXX'te bak bu da aynı değil mi? O dediğinden.
Evet ama senin çeki demirin o değil, orası tampon.
Hayır canım buradan.
Orada mıydı?
Burada işte bu çekici için bunu kullanıyoruz işte.
Öyle mi? Başka?
Bende bunda da vardı, bu düştü. Bunu kullanacağım yine. Zaten bununki de diğer sol tarafta hemen. Hemen bir deneyelim. Şunu şuradan bir çıkaralım. Bu korkutuyor beni yani.
Zaten korkulacak bir şey ya.
Vallahi çok küçük değil mi?
Tabii canım.
Yani. Ama bu 106 kurtarır bunda bence. 106'da bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Şunu şu aradan geçirdim çeki yerinden. Şuradan da karapinayı geçirdim arkadaşlar. Karapinanın da böyle somunundan aradan da şeyi halatı koydum. Halatın arasından geçirip karapinayı buradan bağladık. Bakalım ne kadar iş görüyor. Direkt atıyormuş düşünsene. Bence atmaz. 106 zaten 900 kilo. Tam işimizi görecek bir şey bence bu. Okey. Kardeşim şöyle yapsak o zaman şuradan yapacağız.
Çok büyük.
Şöyle yapsam şöyle yapabilirim bence.
Yani olur o zaman.
Evet. Okey, bunun karabinasını da taktık. Bence şu an gayet sağlam duruyor Enes. Bence bununla bir sanayiye mesela bir sonraki sanayi götürüşünü birlikte yapabiliriz. Deneyelim mi? Araba boşta mı? Direksiyonu da toplayalım. Okey. Camı da açayım da camı açamam şu anda. Onu da halledelim. Yok çok yavaş çekeceğim zaten. Camı açacağım bir de çalıştırmayı deneyeceğim arabayı. Çalıştırıyorum. Egzozdan ses geliyor mu duydun mu? Put yapıyor. Egzoz put yapıyor. Duydun mu?
Okey arkadaşlar. Şimdi ben REXX'e geçiyorum. Karabinalarımızı bağladık. Son kontrollerini tekrar yaptık. Gayet sağlıklı. Şöyle bir de çekeyim. Bir de buradan çekeyim. Gayet güzel. Çelik halatımız. Enes'im çok ufak çalıştıracağım. Sen arkadakine yetişebilirsin değil mi? Ya elinle böyle yapsan da durur bu. Hiçbir sıkıntı yok. Bir kişi daha olsaydı daha güzel olurdu da. Olsun, deneyelim arkadaşlar. Emin olalım REXX'le Cico'yu çekebildiğimizden. Bir de şunu söyleyeceğim. Şu halat şöyle bir baktığın zaman yani çekecek halat gibi durmuyor ya. Ben mi yanlış hissediyorum?
Evet.
Değil mi? Ya bir sıkıntı var abi bu halatta. Çok ince yani, anladın mı? Böyle bir çekme işim var ya. Neyse bir deneyelim bakalım. Aynen. Enes gerilince bana söylesene. Gerilince söyle, ben ineceğim. Var mı? Gerdik mi? Oha, hala gerilmedim. Oğlum bayağı uzunmuş bu. Gerdi mi? Arkadaşlar halatımız gerildi gördüğünüz gibi. An itibariyle.
Bir de o kadar ince ki görünmüyor nerede.
Evet, görünmüyor. Bayağı şu anda bağlı. Dur bir çekeyim de. Baksana oğlum, ben bile çekince geliyor. Hadi çekiyorum Enes. Ama hızlandırma de, tamam mı? Bana uyar. Durmazsa çünkü biliyorsun olacakları. REXX'in altına girer. Gaza basmadan çekiyorum şu anda. Bak şu an çekemiyor. Şu an çekemiyor çünkü tümsek tutuyor onu. Enes dur. Nasıl kral?
Gidiyor bayağı.
Gayet çekiyor bence. Sen geç bakayım oraya.
Nereye?
Arabaya. Zaten arabayı D'ye alıp el frenini indirdiğin anda gidiyor. Okey. Evet Enes'ciğim. Yavaş yavaş ver ayarı kardeşim. Gaza basmana gerek yok. Evet güzel. Güzel. Oğlum gayet çekiyor lan. Evet güzel. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu arada çok yaklaşmayacağım çünkü şey yapabiliyor. Atabilir, bir şey olur. Tamam. Güzel. Oo, bitti.
Bitti, gel. Gel kardeşim gel, olaya bak, olaya. Olaya bak. Attı. Gaza basmanla attı.
Tampon mu gitti? Gaza basmadım ki şey koptu.
Hayır gel gel. Seninle alakalı değil. Tut kral, tut, gösterelim hemen.
Tampon gitti galiba.
Hayır, tamponla alakası yok. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Buradan bak ne koptu.
Kablo koptu.
Neydi suç bu arada? Dandik olan ne?
Kablonun başı. O bağlantı yeri mi?
Kablonun başı değil şey. Bak. Bak kardeşim bak. Bak. Bak.
Bir saniye.
Buna güvenip iş yapsak şu anda. Paket olduk şu anda. Bakın Allah'tan izledim, çok yavaş sekti buraya. Herhangi bir zarar vermedi. Herhangi bir zarar vermedi ama bildiğin.
Orası plastik olan bir parça mı?
Hayır. Ya bunlar şöyle ikisi bir arada ya, bak şuradan gösterelim.
Metal.
Gel. Gördün mü oğlum olayı? Aa, hiç beklemiyordum bu arada.
Çok mu gaza bastın yoksa normal mi?
Hayır ya, hayır abi, normal bastın. Gayet videoda görülüyor zaten. Gayet normal. Bak şu var ya şu. Bak burada ikisini bir arada tutan şunlar. Ama saçma değil mi abi? Bunu satıyorlar şimdi.
İnanılmaz ince.
Yani mesela resmen yolda kalan bir insan belki kendi için alabilir. Ve buna güvenip biz test ettiğimiz için ve biz çok yavaş bir şekilde test ettiğimiz için şu anda zarar görmedik. Biz burada çok daha hızlı gidebilirdik ve hatta daha buradan rampa çıkacaktık. 106 ile. Lan bir de çektiğin araba 900 kilo. Ya normal arabalar 1,5 ton. Yani 1,5 ton çekeceksin. Düşsene buradan bunu o gerginlikle çeksen ya Rexx'in arka camını patlatırsın ya şuraları plastikleri parçalarsın ya da bu arabanın farını kırarsın. Bak buraya vurdu zaten. Bak burada görülür vurduğu yer. Buraya bir yere vurdu ama çok sert vurmadı. Çok yumuşak vurdu. Çünkü çok yumuşak, yavaştık zaten. Ama eğer bu hızlı olsa ne olacaktı? Benzinlikteki şu halatlardan kesinlikle almayın. Yani ucuz 300 lira 400 lira bir şey. Hani biz ucuz dedik hatta birlikte de. Abi gördün işte. Ama kırıldı mı kırılmadı. Ve bak bir şey daha söyleyeyim sana. Bak tel o kadar dandik ki bence. Şu Enes. Şu birleşiyor ve aradan kayıyor. Bu kırılmıyor.
Ya o zaman onu vidalarını sıkarsak düzelir bu arada.
Kral istediğin kadar sık ama şimdi sen bunu hazırda satıyorsun. Kral gözünü seveyim böyle satıyorsun bunu. Düşünsene. Ben var ya şu anda hayatımın şokunu yaşadım biliyor musun? Bugüne kadar çünkü benzinlikten aldığım ettiğim her şey çok çok muntazam çalışıyordu arkadaşlar. Bakın şimdi daha iyi anlamanız için şöyle anlatayım. Şimdi burada bu parça kırılmamış. Şu parça kırılmamış. Bu parça zaten yerinde duruyor. Gel Enes, gel kardeşim bak. Burada duruyor bak. Bu parça duruyor. Karabine duruyor. Kardeşim benim anlatmak istediğim olay şu. Şuradaki parça da sağlam duruyor. Olay ne biliyor musun? Bu böyle ikisi birleşmiş. Araya da şundan girmiş. Şu ikisinin arasından şöyle girmişti. Bu sokmuşlar bunu fabrikada artık nasıl üretimde. Şu aradan sıkıştırıyor bunu. Bunu çekince bu halat inceliyor. Şu aradan giriyor ya. Birleşiyor ve şundan daha ince bir hal alıyor. Anladın mı? Çelik diyorsun sen buna. Ya çelik nasıl abi buradan girebilir? Bak bu çeliğin ezilip Şunun içinden geçecek hale geliyor. Ve bir tane çelikten bahsetmiyorum. İki çelik birleşiyor, eziliyor o güçle. Bu aradan giriyor, bir de çektiğin araba 900 kilo. Sen şimdi dışarıda şimdi ablalar var, abilerimiz, amcalarımız, dedelerimiz var. Yolda kalıyorlar, ediyorlar. Sen de geliyorsun, bunu almışsın benzinlikten. Diyorsun ki ben şeyi çekeceğim. Abla bekle diyorsun, arabanı çekeceğim. Dede diyorsun bekle. Bir giriyorsun abi, bağlıyorsun. Bir çektin abi. Ya senin öndeki arabanın bir şeyi kırılıyor ya bunun burada bir şey kırılıyor. Biz gideceğiz sanayi işi. Gerekse 1000 lira vereceğiz. Sağlam bir şey alacağız. Gözün arkada kalmayacak abi. Böyle böyle iş olmaz.
Ya zaten
Hani biraz önce şey dedim arkadaşlar. Dedim ki yani böyle takınca bir çekişme durumu yok.
güvenme.
Hayır şu var. Kopması önemli değil. Ama ne biliyor musun? Koptuğu anda vereceği zarar var. Her şey olabilir yani. Şuradan bir kopar, şurada biri olacak illaki arabanın içinde giderken. Onun Allah göstermesin kafasına gelir. Riskli yani, bilmiyorum. Beni acayip korkuttu biliyor musun? Biraz önce ben çekiyordum bir de, düşünebiliyor musun? Bak ben çekerken de dedim ki arkadaşlar çok yaklaşmıyorum dedim. Kopabilir falan dedim. Hiçbir şey yapmadık ya abi. Gaza sen sadece bastın gitsin diye.
Ya şurada
Hiç güç vermedin. Çat diye gitti. Şok etti beni. Bunları ne yapayım şimdi? Çöp.
çöp oldu.
Ya sonuçta şu var. Kırılmadı bunlar. O da önemli. Ya da bu kırılmadı ama diyeceğim ki güç vermedik ya abicim. Şimdi trafikte giderken duracaksın kalkacaksın, her durduğunda bir daha çekiyorsun ya.
Yok olmaz.
Yok abi bu gitmez yani. Benzinlikten aldığım bir şeyin o anlamı ne demek? Aldım ve ihtiyacım var şu an. Bence öyle bir şey, hata lüks payı olan bir durum değil. Beni düşündürdü biraz arkadaşlar. Başka bir halat kesinlikle yapacağım. Bugün değil ama başka bir gün muhakkak yapacağız. Bu arada önümüzdeki ay arsa araba videolarına döneceğim tekrardan. O arada da bunu bence kullanabiliriz. Arsa arabalarda kopmaz diye düşünüyorum yani. Gerçek anlamda. Biraz hani sitem ediyor gibiyim ama gerçek anlamda söylüyorum yani. Çünkü biz arsa arabada koparttığımız halatlar falan oldu böyle böyle sorunlar. Bunlar da kesin sorun yaşamayız. Üzdü yani, üzdü. Harbi çok şaşırdım biliyor musun? Abi koptu lan. Okey. Okey. Evet. Huh. Vallahi bugün ilginç bir şey deneyim dedik. Yine Müco kazandı. <laughs> Çekicimiz Müco kazandı. Ama gerçek anlamda sanayiden, özellikle sanayi usulü bir halat ayarlamayı düşünüyorum. Sadece Cico için değil, geri geldiğinde bazen arkadaşlarımızla bir yere çıkıyoruz. İşte ormana, offroad'a gidiyoruz. Offroad'da da aynı sorunlar oluyor bende. Ya kendi anlamında, kendim anlamında olduğu durumlar oldu birkaç kere de. Özellikle Cico'da çok kez yolda kaldığımız için daha fazla oldu arkadaşlar. O yüzden de sağlam bir halat almayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, aşağıda kanalımıza abone olup bizleri 2 milyon abone yapmayı ve bir de gülmeyi unutmayın. Boy boy pa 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 pa.